Değerli dinleyiciler, Ordu Tanıtım Günlerinden tekrar selamlar, sevgiler. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Bu kez yanımızda değerli meslektaşlarımız var. Ünye'den birlikte geldiğimiz değerli dostlarımız var. Hemen ben Barış Pamukçu'ya dönmek istiyorum. Tabii yılların televizyoncusu, televizyon sunucusu, bugünün radyo sahibi, Melodi FM'in sahibi Barış Pamukçu. Bugün birlikte geldik. Birlikte standları gezdik. Neler düşündün, neler düşünüyorsun burayla ilgili?
Siz ne gördüyseniz ben de aynısını gördüm. <laughs>
<laughs> Harika.
Tabii ilk gündü. Biraz bugün protokol konuşmaları diyelim biz basın mensupları için. Onları gördük ama belediyeler çok güzel hazırlanmışlar. Özellikle İstanbul'da yaşayan Ordulular için güzel hazırlıklar yapmışlar. Elbette ki gönül daha fazla ister, çok daha iyi olacaktır. Hafta sonu katılımının çok daha fazla olmasını bekliyoruz. Bunlar belediyeler için bulunmaz bir fırsat. Bu fırsatı da en iyi şekilde değerlendirdiklerini düşünüyorum. Bizler için de çok iyi oldu. Burada İstanbul'da yaşayan Ordulu hemşerilerimizi, Ünyeli hemşerilerimizi gördük. Onlarla hasbihal ettik, hasret giderdik. Şimdilik izlenimlerim bu kadar.
Senin ilk katılımın, ilk kez geldin Ordu Tanıtım Günlerine.
Evet, ben ilk defa geldim. Ya geçmişte il dışında olan organizasyonlarda genelde ben merkezde kalırdım. Ama ilk defa böyle bu organizasyonu birebir gelip gözlemleme fırsatım oldu.
Evet, Ünye Medya Ajans Murat Erkuş da yanımızda. Hemen bitişiğimizde onun da canlı yayın standı var. Dolayısıyla onun da görüşleri önemli. Sevgili Gökhan da o da bekliyor ama dilerseniz öncelikle ben sevgili Murat'a bir sormak istiyorum. O da bizimle birlikte buraya gelen, buranın havasını koklayan, protokolü bizzat izleyen, takip eden ve ayrıca işte standları tek tek gezen bir gazeteci kimliğiyle burada. Sevgili Murat, ne gördün? Senin de fikirlerin önemli.
Öncelikle teşekkür ederim. Böyle bir programda bizlere tekrardan bu fırsatı verdiğiniz için. Buradan tüm Ordulu ve Ordu'ya ve tüm Ordulu hemşehrilerimize selamlar iletiyoruz. Şimdi ilk gün az önce Barış Bey'in de belirttiği gibi bugün protokol ağırlıklı bir programdı. Gördüğümüzde oydu. Coşku gerçekten çok had safhadaydı. Şimdi geçtiğimiz yıllara baktığımızda şu an eksilen bir coşku görmüyorum. Ve yine önümüzdeki günlerde daha da artan bir kalabalık olacağını düşünüyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Şu an İstanbul'un en büyük İstanbul oluşturan, nüfus açısından oluşturan en büyük ilçelerinin içerisinde ilk üç sırada yer aldığımız bir gerçek ve böyle bir organizasyonda, İstanbul'da yapılan bir organizasyonda belediyeler gerçekten çok harika bir hazırlanış sergilemişler. Burada hemşeriler hasret gideriyorlar. Bütün belediyeler ellerinden geldiğince yöresel ürünlerini ve memleketinin havasını burada hissettirebilmek için çok güzel koreografiler yapmışlar, hazırlanmışlar. Bir yandan dışarıda konserler sürerken bir yandan burada da insanlar coşkuyla eğleniyor. Ve önümüzdeki ikinci, üçüncü ve dördüncü günlerde daha da kalabalık olacağını ben de inanıyorum. Ve buradan da çağrı yapmak istiyorum. Bu güzel günleri değerlendirsinler, bu fırsatı değerlendirsinler diyorum.
Hemen Ünye Medya Ajans Murat Erkuş'a teşekkür ediyorum. Ben yine diğer meslektaşım Aylık Televizyonu yönetmeni Sayın Yunus Sor'a dönmek istiyorum. Tabii geçmiş yıllara göre tabii renkli oluşumlar var. Belediyeler bu yıl çok güzel hazırlanmış ama ben basın da çok güzel hazırlandığını düşünüyorum. Herkes kendi alanında canlı yayın alanları oluşturmuş. Gelen konuklarla, belediye başkanlarıyla çeşitli röportajlar yapıyor. Ben de bunu çok değerli buldum. Neler gözlemlediniz bu yılki Ordu Tanıtım Günleri ile ilgili, basının bu hazırlığı ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi daha öncesinde biz hep şunu söylüyorduk. Ünye basını Ordu'da farklı bir yere sahip. Kalabalığız, güçlüyüz, gerçekten de etkili kalemler var. Gerçekten de bu işi severek yapan basın mensubu meslektaşlarımız var diyorduk. Ve bugün bunu tekrar gördük. Şu an olduğumuz alanda az daha yaklaştır diyor yönetmen arkadaşımız. Her ne kadar biz genel yayın yönetmeni olsak da yönetmen oradan fırçayı vuruyor.
Gazeteci, televizyoncu. Evet, gazeteci, televizyoncu görüyorsun değil mi? Nasıl toparlıyor?
Hemen toparlıyoruz olayı.
Evet, evet.
Şimdi olduğumuz alan burada Ünye basını yan yana standlar kurduk. Gerçekten de güzel. İlk standtan son standa kadar Ünye'de 4-5 tane basın kurumunun yan yana canlı yayın yapması, aynı anda değişik farklı siyasi partilerin genel başkanlarıyla veya işte özür diliyorum belediye başkanlarıyla, STK başkanlarıyla bir araya gelmesi İstanbul'daki mesajı Ordu'ya aktarmaktır. Bu anlamda da gerçekten ben burada bulunan bütün basın mensubu arkadaşlarıma, meslektaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir etkinlik ve şu an bizleri izleyen, az önce ben kendi kanalımdan da söyledim, sizin kanalınızdan da söyleyeceğim. Şu an bizleri izliyorsanız, İstanbul'daysanız ve yakındaysanız muhakkak buraya gelin. Önce Ünye'yi görün, ondan sonra diğer 18 ilçeyi de görün. Gerçekten güzel bir etkinlik var burada.
Evet, sevgili Gökhan, izin verirsen Hamza'ya, sevgili Hamza'ya bir söz vermek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Art Medya Ajansı, o da burada. Kendisi de hemen iki stand ötemizde canlı yayınlar yapmak suretiyle bugün konuklarını ağırladı. Bir gazeteci kimliğiyle, tecrübeli bir gazeteci kimliğiyle acaba nasıl bir ambiyans var burada, neler gördü ondan da öğrenmek istiyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar özellikle gördüğünüz gibi sesimiz maalesef gitmiş.
Gitti.
Ama Ünye basını az önce Yunus da söyledi. Belki sizler de söylediniz. Ben yayına son anda katıldım ve şimdi de bu canlı yayın yapılırken kimi konuk alacağız? Hemen onun telaşı içinde Ordu Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü Başkanı geçiyordu. Hemen ona dedim yayına <laughs> gidelim diye.
Ben yine gazeteciliğimi yaptım diyorsun.
<laughs> Gazeteciliğini yaptım.
Güzel.
Tabii ki hakikaten bizlerin de bir hizada ve güçlü bir şekilde burada olması fark ediliyoruz.
Dikkat çekti değil mi?
Bir ordu basını, bir Ünye basını bak. Bir ordu aslında bir altın ordu <laughs> gelebiliyoruz.
Bir araya gelebiliyoruz değil mi?
Bir altın ordu, bir de Ünye basını var burada.
Evet.
Ünye basını ulusala çıkartmak istediğinde de ben bunu Altın Ordu basınını rencide etmek, yani onları eleştirmek babında değil ama
Eleştirmek babından değil. Evet.
Bir tespiti.
bir haber, bir tespit ne? Eğer bu haber Ünyeli arkadaşlarımız ajanslar tarafından gidilmişse hiçbir zaman şey yapılmaz. Doğrulanmak için aranılmaz. Kimse kimseyi aramaz.
Evet.
Ordu'da, Altınordu'da bir haber olduğunda ajans beni arar. Hamza böyle böyle bir olay var. Durum vaziyet nedir der. Ben de bir araştırırım der. Doğrudur, yanlıştır. O başka bir dava. Ama bizim aranmamız, ulusaldan bizim aramamız beni onur eder. Buradaki ulusaldaki yayın yapan arkadaşlarımızı onur eder. Vallahi güzel bir birlikteliğimiz var. Güçlüyüz. Kararlıyız. Yaptığımız zaten röportajlarla olsun, yaptığımız anekdotlarla olsun, Ünye'de her zaman farkımızı belli ettik. Bu da bizim burada şu anda birlikteyiz. Birlikte canlı yayın yapıyoruz. Bu Hakan Bey'in televizyonunda, Ali Bey'in televizyonunda, Murat Bey'in yanında, Gökhan Bey'in yanında, Barış Bey'in yanında.
Öyle bakılmıyor burada. Evet.
Ya şunun yanında, bunun yanında değil.
Evet.
Biz burada birlikte miyiz?
Herkes.
Tamam, bitti.
Ünye standı burası.
Bitti. Evet. O yüzden teşekkür ediyoruz.
Ben Alt Medya Hamza Alp'a teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söylediler. Aslında yani birlik beraberlik anlamında Ünye basını bir araya gelebildiğini gösterdi. Ünye basını güzel şeyler yaptığını gösterdi.
Biz bir araya geliyoruz ya, onun için diyor.
Dolayısıyla biz araya gelebiliyoruz. Bunu gösterdik.
Yani dedikodu yapmayalım. <laughs>
Dedikodu da yapılır. Haber dedikoduyla başlar Hamza Bey. Dedikodu bizim için çok kötü bir şey değil.
Evet.
Yani Dostlarımızın arasında dedikodu çok kötü. Yoksa Ünye'deki dedikodudan haber çıkarma bizim özümüzde var.
Özür dilerim.
Dolayısıyla güzel bir birlikte ben teşekkür ederim. Hemen yanımda Ünye Gündem Haber sahibi Sayın Gökhan Beşikçioğlu var. Ona dönmek istiyorum. Gökhan'cığım, tabii sen spor haberlerine çok yoğunlaştığın için seni burada Ordu Tanıtım Günlerinde bir de vurgu yapıldı.
Evet.
Birlik beraberlik vurgusu, ona da tam uyum sağladı Ünye basını. Ordu Tanıtım Günlerine ilk katılımın herhalde.
Evet, ilk katılımım.
Ben ilk katılımları çok severim. Duygularını almak isterim senin de.
Tabii ki Cumhuriyetimizin 100. yılında ve 100. Ordu sloganıyla başlamış olduğumuz Ordu Tanıtım Günlerini gerçekten ilk katılım olmama rağmen çok beğendim. Özellikle bütün belediyelerin standlarını hepsinin ayrı ayrı özenle ve titizlikle çalışması, herkes kendi standında kendi özel yöresel işte yemekleri olsun, kıyafetlerine kadar, hatta yapmış oldukları yiyeceklerine kadar hepsini ayrı ayrı titizlikle hazırlamış olmaları apayrı bir olay. Özellikle Ünye standımız, Kumru, Akkuş, yine Çaybaşı, belki pek çoğu hepsi aynı ama onlar biraz daha bu olaya farklılık katmışlar, renklendirmişler. Hem kendi açılarından hem vermiş olduğu slogan açısından hem de özellikle yöreselliği biraz daha ön plana çıkartarak bu bakımdan biraz daha ben ön planda olduğunu gördüm. Zaten Ünye standının da şöyle bir güzelliği var. İlk girişte olması ve girişin hemen başlangıcında o huzuru ve o güveni sağlaması ve tarihin kokusunu direkt olarak yaşatması bizim Ünyeli açısından biraz daha sevindirici oldu. Tabii ki en güzel olaylardan bir tanesi de ben bu medya basın olayında daha çok çok yeniyim, daha çok çok başlangıcındayım. Ama burada bütün abilerimden öğreneceğim çok şeyler var. Ve onları görerek biraz daha kendimi daha çok geliştirmeye çalışıyorum. Ve çok kısa zamanda çok yol kat ettiğime de inanıyorum. Burada hepsinden de çok çok şeyler öğrendiğime de inanıyorum. Hepsine ayrı ayrı ben kendi adıma teşekkür etmek istiyorum. Bugün onlarla beraberim. Bu grupta yer alabilmek gerçekten çok güzel bir olay. Benim için çok büyük bir onur. Ve buradan da bütün herkese, Ünye'ye, daha sonra Ordu'ya ve bütün Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Biz burada 3 gün daha buradayız. Eğer bütün İstanbul'da yaşayan, özellikle Yenikapı'ya yakın olan insanların hepsini burada beraber, bizimle beraber aynı havayı, aynı güzelliği, aynı heyecanı mutlaka onların da yaşayacağına inanıyorum ve bizimle beraber yaşamalarını istiyorum. Buradan da herkese selamlar gönderiyorum.
Hakan Bey, sizin son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı yoksa kapatalım mı?
Bence şu güzel, Ünye standları olarak 3 gün boyunca burada yine hazır olacağımızı kamuoyu bilsin.
Zaman zaman sürpriz konukları ağırlayacağımızı bilsinler. Dolayısıyla tüm bunları topladığımızda basından arkadaşlarıma ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, sevgili Nuh da aramızda.
Evet, sevgili Nuh geldi.
Ona da duygu ve düşüncelerini alalım.
Ona da bir söz vermeden olmaz. Sevgili Nuh, tabii sizin deneyiminiz oldu. Birkaç seferdir katılıyorsunuz Ordu Tanıtım Günlerine. Tabii dostlarımıza, meslektaşlarımıza Ordu Tanıtım Günleri ile ilgili sorularımız oldu. Siz neler söyleyeceksiniz? Duygularınız nedir?
Şöyle söyleyeyim, hani Ünye'nin ne kadar güçlü olduğunu, Ünye'nin ne kadar farklı olduğunu hem yemeklerimizden, hem buradaki standımızdan, hem Ünye basınının buradaki bu kadar güçlü olmasından dolayı Ünye'nin farkı gerçekten ortaya çıktı. Çok teşekkür ediyorum buraya katılan herkese, davet edenlere, katılanlara. İnşallah seneye çok daha güzel olur. Basınımıza tebrik ediyorum bu anlamda. Sizleri de takdir ediyorum.
Tabii her zaman söylerler, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da katılacaktır bana. Ünye basını Ordu'da hep önde, hep ses getiren bir basın olmuştur. Neden diyenler, niçin diyenler şunu söylemek lazım. Çünkü biz yaptığımız işi çok seviyoruz. Alt Medya Hamza Alp'a, Ünye Medya Ajans Murat Erkuş'a, Ünye Gündem Medya Sayın Gökhan Beşikçioğlu, Nuh Medya Nuh Bey'e, Melodi FM Barış Pamukçu'ya, A72 Televizyonu Yunus Sor'a çok teşekkür ederim. Geldiler burada, katkı sağladılar. Ordu Tanıtım Günlerine Yeni Kapı'dan tüm ordulara, tüm İstanbul'da yaşayan ordulara kucak dolusu selamlar söylüyoruz. Biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Sesimiz ne kadar güçlü çıkarsa hizmet o kadar çok alabileceğimizi düşünüyoruz. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyoruz.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.